Bir zamanlar boş gezenin boş kalfası yoksul bir adam varmış. Adam göklerdeki Allah'ın bazı insanlara zenginlik bahşettiğini, bazılarına da özellikle kendisine akıl verdiğini anlamış. Allah ona bu kadar akıl verdiyse yapması lazım gelen de gün gibi aşikarmış. Aklını başkalarının parasının bir kısmını cebe indirmek için kullanmalıymış. Düşünmüş, taşınmış, bir cinlik tasarlamış. Şehrin dışında dağın eteklerinde bir ev yapmış. Penceresi camı olmayan küçük bir ev, yalnızca bir kapısı varmış. Evi tamamlar tamamlamaz şehrin en zengin tüccarının yanına koşmuş. Bu tüccar dillere destan zenginliğinin yanında bir de sırlara olan düşkünlüğüyle tanınırmış. Ancak tüccarın bir kusuru varmış, duyduğu sırları asla saklayamazmış. İnsanın ağzı torba değil ki büzesin dermiş. Tüccar karşısında yoksul adamı görünce söyle ne var demiş. Efendim, efendim size söylemem gereken bir şey var. Siz ki bu şehrin en kudretli, en kıymetli insanısınız, ben de size koştum. Efendim, bir şey var ancak bu bir sır, başka kulaklara asla gitmemeli. Oh, demek bir sır. Elbette, elbette kimseye söylemeyeceğim. Efendimiz, çok kısa zaman önce rüyamda kim bana göründü dersiniz? O yüce peygamberimiz, yüce peygamberimiz bana göründü ve dedi ki şehrin dışında bir ev yap. Efendim, oraya gelecekmiş bir günlüğüne, bir günlüğüne insanlar, elbette temiz kalpli, saf, iyi yürekli insanlar onu gözleriyle görebilecekmiş. Kalplerinde kötülük olanlarsa onu göremeyecekmiş. Efendim, ben evi tamamladım. Ancak biliyorsunuz ben yoksul bir insanım. Bana kıymetli halılarınızdan birini verin de bu evi peygamberimize uygun bir hale getireyim. Elbette, elbette halılarımdan birini alabilirsin ancak söyle bana, yüce peygamberimiz ne zaman gelmeye niyet etmiş? Efendim, 8. ayın ilk günü. Ne? Yani yarın, yarın öyle mi? Evet efendim. Lütfen, lütfen bana halılarınızdan birini verin. Çok geçmeden yoksul adam koltuğunun altında tüccarın kıymetli halılarından biriyle çıkmış. Tüccar, o ne yapmış dersiniz? O haberi duyar duymaz yoksul adam evden çıkar çıkmaz şehrin en büyük kahvesine varmış. Hava kararmadan haberden herkes haberdarmış.
Ertesi sabah güneş doğar doğmaz halk evin önünde toplanmış. Herkeste bir merak varmış. Yoksul adam ağır başlılıkla topluluktan ayrılmış, eve gitmiş, kapıyı açmış, içeriye girmiş, kapı kapanmış. İnsanlar pür dikkat kesilmiş, çıt çıkarmadan adamın yürüyüşünü izlemişler. Az sonra evden bir ses duyulmuş. Her kim ki temiz kalplidir, saftır, kıymetlidir. Onlar sıraya girsin, onlar beni görebilirler. Diğerleri hiç beklemeden gitsinler. Kalabalıktaki sessizlik iyice ağırlaşmış. Yoksul adam evden çıkmış. Her kim ki kalbi temizdir, iyi niyetlidir, onlar sırayla eve girebilirler. Ancak kalbinde kötülük olan hiç beklemesin demiş. İnsanlar birbirlerine bakınmaya başlamışlar. Ne sağa gitmişler ne sola gitmişler, birbirlerinin üzerinde gözlerini gezdirmişler. Acaba ilk kim eve girecekmiş? Sonunda gözler şehrin kıymetli din adamlarından biri olan Molla'nın üstünde toplanmış. Molla bakışları hissetmiş, bakışlar altında ezilmiş, kaçamayacağını anlamış, bir adım öne çıkmış. Ben, peygamberimizi ben görmek istiyorum demiş. Yoksul adam Molla'yı içeri buyur etmiş. Molla kapının arkasından kapandığını duymuş. İçeride bir halı varmış, loş ışık altında bir minder. Minderde sanki az önce biri orada oturuyormuş da kalkmış gitmiş gibi bir iz varmış. Ancak kimse yokmuş odada. Dolandırıcı, beni kandırmak istiyor diye düşünürken aklına işlediği bir günah gelmiş. Ancak bu çok küçük bir günah. Derken bir ikincisi, üçüncüsü, ah belki de bu yüzden peygamberimizi göremiyorum demiş. Molla dışarı çıktığında insanlara peygamberi görmediğini söyleyemezmiş. O zaman şehirde kalması mümkün değilmiş. Toplanıp gitmeliymiş. Dışarı çıktığında, o yüce peygamberimizi gördüm. O bana öyle şeyler söyledi, öyle sırlar verdi ki derhal gidip dua etmeliyim demiş. Kalabalıktan hızla ayrılmış. İnsanlar bir coşku seli kaplamış, konuşmaya başlamışlar. Bir an sessizlik olmuş, tüccar ortaya çıkmış, ben gireceğim demiş. Tüccar eve girmiş, kapı kapanmış. Yerde halı, üstünde minder, loş ışık ancak kimse yokmuş. Tüccar çıktığında onun da ne diyeceği belliymiş. Böyle böyle sırayla insanlar içeri girmişler, çıkmışlar, çıkınca da anlatmışlar, anlatmışlar.
Krala, padişaha giden haber padişahın da merakını uyandırmış. Padişah soluğu o küçük evin önünde almış. Yoksul adam saygıyla onu içeriye buyur etmiş. Padişah içeriye girmiş. Yerde halı, minder, loş ışık. Allah Allah, Allah Allah. Halkımın gördüğünü ben nasıl görmem? Ben koskoca padişahım demiş. Çıktığında padişah da diğerlerinden başka bir şey söylememiş. Padişah saraya doğru yola çıktığında halk arkasından toplanmış, onunla birlikte yürümeye başlamış. Yoksul adam bir kere daha eve girmiş, evden çıkmış, kapıyı kilitlemiş. O da ne? Bu sefer yoksul adam sanki kollarında çok kıymetli bir şey taşıyor gibiymiş. Kalabalığın ardına takılmış. Nihayet saraya vardıklarında taht odasında efendim demiş. Ne oldu biliyor musunuz? Peygamberimiz gitmeden önce üstündeki kaftanı çıkardı ve bana uzattı. Dedi ki, bu kaftanı en kıymetli olanınıza götür. O sana 10.000 altın verecek, seni ödüllendirecektir. Efendim, bu şehrin en kıymetli, en muhterem insanı sizsiniz. Bu kaftanı elbette siz hak edersiniz. Padişah orada kaftan falan görmüyormuş. Ancak saraylılar birdenbire, o ne güzel kumaş, o ne güzel desenler, tam padişahımıza layık deyince padişah elbette bu kaftanı isterim demiş. Efendim yardımcı olayım giyinin demiş yoksul adam. Padişah kendi kaftanını çıkarmış, yoksul adamın uzattığı kaftanı giymiş. Etraftan bir alkış kopmuş. Padişahım çok yaşa, padişahım ne yakıştı kaftan sana. Padişah alkışları durdurmuş. İzin verirseniz gidip bu kaftanı sultanıma teslim edeyim. Bu kaftan çok kıymetli, öyle her gün giyilecek bir şey değil, güvenli bir yere koysun. Az sonra padişah sultanın odasına girmiş. Kıymetlim, şu kaftanı al da güvenli bir yere kaldır demiş. Sultan bakmış, padişahın üstünde kaftan falan yokmuş. Ama senin üstünde kaftan yok ki. Hem ayıp olmuyor mu böyle? Padişah neredeyse yarı çıplak. Sus kötü kadın. Senin kötü ruhlu biri olduğunu biliyordum. Bu kaftanı ancak onurlu ve temiz kalpli olanlar görebilir. Herkes gördü, saraylılar, ben, hazinedarım. Öyle mi? Demek o kaftanı görmek için onurlu olmak gerekiyor, öyle mi? Sevgili kocacığım, sen benim kocamsın. Ben seni senden iyi tanırım. Üstünde bir kaftan yok ve sen o kadar onurlu biri değilsin. Üstelik saraylılar da bu şehrin en günahkar insanlarıdır. Ama peki hazinedarım? Oo, ben sana kanıtlayayım. Gel.
Sultan uzanmış, yanındaki bir bardak suyu almış. Eğer üstünde, padişahın üstünde gerçekten bir kaftan varsa bu su onu ıslatmasın. Ancak eğer üstünde bir kaftan olmadığı halde olduğunu düşünenler varsa su onu ıslatsın demiş. Padişahın üstüne su sıçratıvermiş. Ne olsa beğenirsiniz. Padişah ıslanmış. Ama nasıl olur sultanım? Ben bu altını getiren, bu kaftanı getiren yoksul adama 10.000 altın vereceğim demiş. Söz verdim. Nasıl olur? Ben sana anlatayım. Sultan padişaha neler yapması gerektiğini anlatmış. Padişah elinde ağır bir şey taşırcasına taht odasına döndüğünde yoksul adamı gel diyerek yanına çağırmış. Bugün o kıymetli kaftan bana hediye geldi. Ve ne oldu biliyor musun? İkinci bir hediye de göklerden inen bir melekle geldi. Bu altınlar senin kıymetli hediyeni kıymetli altınlarla ödüllendirmek istediler. Gel sayayım demiş. Padişah görünmeyen altınları tek tek saymaya başlamış. Ancak bu altınları yalnızca onu gören gözler hak eder. Görmeyenlerin cezası ise ölümdür demiş padişah. Padişah altınları saymasını bitirince yoksul adam hepsini toplamış, ceplerine doldurmuş. Çok geçmeden saraydan ayrılmış, yalnız başına kaldığında Allah bana başkalarından daha fazla akıl vermiş olabilir. Lakin unutmamam gereken bir şey var. Allah bazı kadınlara bana verdiğinden çok daha fazla akıl vermiş olabilir.